Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Atatürk'ün kendi kullandığı, yurt dışı seyahatlerinde kullandığı vagonun içindeyiz. Onu göstereceğim size. Burası yemek salonu. Burada işte kendisi, başyaverleri, işte hepsi burada yemeğini yiyorlar. Yemekler burada şey yapılıyor. Yemek odası burası. Burada bir telefon falan var hatta. Burada zil var. Sanırım buraya buna basıp geçiliyor galiba. Burası başyaver odası. Buradan böyle 4 kişilik bir yer burası. Burası banyo. Kendisi Atatürk'ün kendi odasının banyosu aslında burası. Ortak banyo da olarak kullanılıyor aynı zamanda ama. Buradan gördüğünüz gibi işte duş, küvet, tuvalet, lavabo falan. Burası kendisinin yatak odası. Burası. Bizzat kendisi kalıyor burada. Burası da çalışma odası. Burada işte toplantılarını yapıyor kendisi. Çalışma yeri var, masası var. Böyle büyük bir liderimizin kendine ait seyahat, yurt içi seyahatlerde kullandığı, yurt dışında gidiyorum bilmiyorum, vagonu. Trenle seyahat ettiğinde kullandığı vagonu kendisine ait. Buraya kendisi gelip görmek isteyen arkadaşlarımız olursa eğer, burası İzmir Alsancak Garı'nda bulunan bir müze aslında burası, bir vagon. Yani burası bir müze ve onun bir parçası burası. Şöyle hafta içi açık burası sadece. Hafta içi sabah 10 ile 12, akşam ondan sonra 5'e kadar açık diyebiliyorum. Açık diyebiliyorum ben. Siz yine de orta saatlerde gelmeye dikkat edin. Bu şekilde kendisi gelip görmek isterseniz burada bulunuyor. Gelip görebilirsiniz. Ücretsiz bu arada. Ücretli değil. Herhangi bir ücreti yok. Abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.